Merhaba arkadaşlar, ben Alp. Azelza Minecraft Oynuyor'a hoş geldiniz. Daha doğrusu Azelza Minecraft Oynuyor'un ikinci bölümüne hoş geldiniz. Ee, bu girişi hala tam çözemedim. Şimdi ilk olarak yine menüden başladım. Ee, menüde, e, şuradaki bu ne ya? Dünya şekli gibi bir şey var böyle. Ona tıklarsanız böyle diller çıkıyor. Daha doğrusu, evet, diller çıkıyor. Dillerde altlarda Türkçe var ama ben oyuna İngilizce başladım. İngilizce başladığım için artık İngilizceye alıştım. Yazı fontu falan çok ince geliyor bana. Alışamadım, o yüzden İngi-, hala İngilizce oynuyorum. Ee, ama siz istiyorsanız tabii ki Türkçe oynayabilirsiniz. Ondan sonra dünyamıza geçelim yine. Evet, burada kalmışız. Ee, ilk videodan sonra güzel yorumlar aldım. Özellikle Ege ile Minecraft oynuyoruz forumunda, e, bayağı güzel yorumlar geldi. Sağ olsunlar yorum atan arkadaşlar. Sadece bir tane yoruma kırıldım. Ee, onu da artık burada söylemiyorum tabii ki. Artık herkesin fikirlerine saygı duyuyoruz. Ha, bu arada aklıma gelmişken söyleyeyim. Yeni skin indirdim. Şöyle pembeli. Onu da Ege ile Minecraft oynuyoruz forumunda görmüştüm. Recep İvedik'in, e, neydi bu? Fitness kıyafetli hali. Çok beğendim. Hoşuma gitti. Önceden Donald Duck skin'i vardı Ege'nin. Ben de bunu kullanayım dedim. Hoş, hoş olmuş. Bu arada o üçüncü kişi bakışına F beş'te geçiyoruz. Ee, ondan başka F bire basarsak böyle o barlar falan kayboluyor. Elimiz görünmüyor. F ikiyi unuttum. Ha. S S alıyormuş. Bunu öğrendik, screenshot. F üç koordinatları işte oyunla ilgili F P S bilgilerini falan gösteriyor. F on bir oyunu tam ekrana alıyor. F on bire basa-, ba-, basınca oyun direkt tam ekran oluyor. Ee, ondan başka önemli bir şey yok yani aklıma gelen. Neyse, biz burada bekliyorduk. Şöyle iğrenç bir ev yapmıştık. Bu arada videolar sekiz yüz megabayt civarı oluyor. Zoom H D'de kaydediyorum. Ee, işte yani upload bayağı zaman oluyor. Bugün arka arkaya üç dört bölüm çekmeyi düşünüyorum. Ama hepsini bir günde upload edemem büyük ihtimal. yirmi megabit fiber internetim var ama hiçbir işe yaramıyor şu an. O yüzden neyse. Evet. Bir kapı yapayım ben ya. Kapı yaparken bu arada videodaki eksiklerimi gördüm. Arkadaşlar sağ olsun söylediler.
Mesela private türk nokta com'da admin arkadaşımız Fahrenheit e, oyuna yeni başlamak istiyormuş. Oyunun nasıl olduğundan, işte nasıl oynandığından falan biraz da derinlemesine bahsedersen daha iyi oldu, olur dedim. Ben de biraz daha oyundan da bahsetmeye çalışacağım bu videoda. Neyse, ilk olarak şunu da göstereyim. Cobblestone, normal taş kırdık. Onları bu şekilde dizersek furnace, yani fırın oluyor. Fırında işte şu ironlarımızı eritebiliyoruz kömürle beraber tabii ki. Ee, ondan başka kumdan cam, cam yapabiliyoruz. Ee, öyle işte. Ondan sonra e, sandığımızı göstereyim. Bu şekilde de wooden plank dizersek chest oluyor, sandık. Sandığa eşyalarımızı koyabiliyoruz. Onu nereye koyayım? Şöyle koyacağım. Bakayım. Evet, kontrol edebiliyor. Üh, bitmiş. Heh, şunları yapayım. Bir tane, bir tane daha chest yapacağım. Bir tane daha chest yapmamın sebebi, şunu şöyle koyduğumda large chest oluyor. İki katı büyüklüğüne çıkar chest. Bu biraz daha iyi tabii ki bizim için. Bu arada iron'larımı eritiyorum. Böyleyken iron hiçbir işe yaramıyor, demir yani. Böyle eritmeniz gerekli. Bundan işte kazma, balta, kürek falan yapıyoruz. Bu arada aksiyona girmek isterdim de ilk geceden pek girmek istemiyorum şimdi. Normalde full aksiyon girerim. Alırım kılıcımı, yardırırım buradan direkt. Bir tane daha kılıç yapayım, yardırayım hatta. Ben bir şey diyecektim, unuttum ama. Tüh. Ha, Minecraft'tan bahsedeyim. Minecraft üç boyutlu bir oyun. Yani oyun direkt. Minecraft'in özelliği voxellerden oluşması. Piksel değil de voxel yani. Karelerin üç boyutlu yansıtılmış hali. Onlara voxel deniyor. Bu arada burası yağmur ormanıydı. Bir önceki videodan hatırlarsanız. Size yaratıkları göstereyim. Şunlar zombi. Belli oluyor. Şunlar örümceklerimiz. Örümcekler sevecen yaratıklar. Pek bir şey yapamaz. Zombiler böyle kendi haline takılır. Ondan sonra şunlar creeperlar. Korku rüyamız. Her Minecraft oyuncusunun en nefret ettiği yaratık olduğuna eminim. Bunlar patlıyor. Tabi şu an patlamadı kaçarak vurduğum için. Birini patlatayım sizin için. Höst, iki tane varmış. Lan git. Gavurun doğumu. Bunu da öldürdük. Zombiyi de öldürelim. Bu arada yaratıklar sabah oldu mu yanıyor. Tabi creeperlar hariç. Aa, demir kask çıktı. Raindrop. Gördüğünüz gibi böyle patlatıyor ve çok fazla zarar veriyor. Bir de onların üstüne yıldırım düşerse oyunda yağmur yağma gibi özellikler de var. Daha çok patlıyor. Şimdi onları pek anlatmak istemiyorum. Kafanız karışmasın yeni başlayan arkadaşlar için. Bu arada ben kaskımı da giyeyim. Böyle zombilerden değişik değişik şeyler çıkıyor. Buraya kask, buraya zırh, buraya pantolon, buraya ayakkabı koyuyoruz. Bu arada elmamı da yiyeyim. Afiyetle.
Şu nam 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 sesini bir türlü çıkartamıyorum. Çok çıkarmak istedim ama olmadı. Maalesef. Şu gravel'ları falan atayım. Taş kalsın. Şunları dikerim birazdan. Aa, rotten flesh. Şunlar zombilerden düşüyor. Ee, bunları yiyebiliyoruz. Ama zehirleniyoruz yediğimizde. Bir süreliğine açlık veriyor sadece. Bir zararı olmuyor yani. Yani açtığınızda bir süreliğine dolduruyor. Pek faydalı bir şey değil ama zararı da yok yani. Yer, ilk gecede yemek zorundasınız. Bunlar skeletonlar, iskeletler ve tek yedi yandığı için büyük ihtimal. O arkadaşı da öldürelim, yazık. Lan sen kimsin bana vuruyorsun? Orada e- evimin etrafına ağaç dikmek istiyorum. Çok hoşuma gidiyor öyle. Çok boş. Hatta bir tane yağmur ormanından sapling alsam da dörtlü ağaç yapsam diyorum buraya. Ama bone meal lazım onun için. Şöyle bir tane deneyeyim. Bir tane oradan düşürmeye çalışayım. Hazır sabah da olmuşken. Bu arada hızlı koşmak için W tuşuna iki kere basıyoruz. Minecraft kontrolü. Ve bu arada şey, bana Facebook'tan falan sorularınızı yazabilirsiniz. Yani hiç çekinmeyin. Mutlaka cevaplarım. Ee, yani anlatmamı istediğiniz bir şey olursa falan mutlaka yazın. Seve seve cevaplarım. Hatta videosunu çekerim. Mesela bazı arkadaşlarımız Minecraft'ı nasıl oynayabilirim diye sordular. Onlar için bir video çekeceğim en kısa sürede. Nerede bu ağaç ya? Ağacı bulamadım hayret. Kazmam gitmesin. Heh. Şu ağaçla bağlantısını kesersek kendi kendine dökülecektim de. İğrenç bir ağaç sesim çok yüksekmiş. Neyse, odun toplamış olduk. Ha, şunları, benim şunları kesmem lazımdı. Ben niye bunu kestim ya? Ya bir tane de düzgün bir ağaç olsun yağmur ormanında ya. Neyse şunları ben sapling için biraz daha keseyim. Sapling'den işte ağaç çıkıyor. Özelliği o. Bu arada bende kemik düşmüştü ya. Bone meal'ım vardır benim. Bone meal ürünleri, ağaçları işte, tahılları falan daha çabuk ve daha kısa sürede büyütmeye yarıyor. Bu arada benim de alerjim var. O yüzden sürekli burnumu çekiyorum, kusura bakmayın. Elimde olan bir şey değil. Bir de evde kedi besliyorum neyimeyse artık. İyice alerjim kötüleşiyor. Ama sevdiğim için keratayı bir şey yapamıyorum. Heh, saplingimiz de düştü. Bir tane bon var, güzel. İyi, iyi. Ama yemeğim yok. Bir dakika, orada inek var, doğru.
Ben niye kesmedim bunu? Acıktınız mı canınız gidiyor ve büyük ihtimal ölüyorsunuz. Canınız tam değilse ki genelde tam olmaz. Öf, üç tane birden çıktı. Sevdim seni inek. Başka yok gibi. O ne be? Ne var orada? Destur. Burada hayır yok. Hiç sevmedim burayı. Hiç güzel görünmüyor yani. Bakalım bir iron falan var mı? Bu arada açlığım çok azaldığı için koşamıyorum şu an. Şu inekleri, inekleri biraz öldürmeliyim. Derken daha geldi. Bir saniye. Kusura bakma derken videoyu durdururum yanlışlıkla. Ee, ne yapıyorduk? Bir dakika. Ne yaptım? Ne yaptığımı? Evet. Hı. Daha on dakika on saniye oldu. Ee, beş dakika daha çekebilirim. Böyle videolar çok e, konuşmakla geçiyor ama artık yapacak bir şeyimiz yok. on beş dakika sınırına ulaşana kadar böyle olacak artık. E, benim de elimde olan bir şey değil. Telefon numaramı yazmak isterim de şimdi copyright falan yersem sorun çıkar. Çıkar mı bilmiyorum ama. Bu arada buradan Ege'ye de teşekkür ediyorum. Ee, Ege Sayın Forum, Forum Spring'den sorduğum soruya cevap verdi. Videoların nasıl, boyutunu nasıl küçültebilirim diye. Ben Movie Maker'da yedi yüz yirmi p olarak kaydediyordum ve sekiz yüz megabayt oluyordu boyutu. on beş dakikalık bir video. Bu da yaklaşık yedi saatte upload oldu. Videonun başında bahsetmiş miydim ben ya? Unuttum vallahi. Allah, öleceğim şimdi, kaç. yirmi tane et oldu. Vay be. Bir tane de yatak yaparız koyunlardan. Lan! Gel buraya. Çiçekle öldüreceğim seni. Çiçek ister misin? Al sana çiçek. Evimin etrafına koyarım. Aa, şeker kamışı. Onları büyütürüm ben. Hayır, koş. Bir tane yiyeyim hemen. Etleri çiğ olarak yiyebilirsiniz ama pek tavsiye etmem. Çok verimsiz oluyor. Yani dişinin kavuğuna gitmiyor kısaca. Bunlar tekrar spawn olur burada yakında. Yünüm var mı? Var. Bir tane daha öldüreceğim ama. Lan gel buraya. Heh. Ben şöyle acil evime gideyim. Etlerimi pişireyim. Ayranlarımı alayım. Ee, kısaca demirlerimi. Türkçe kullanmaya daha çok dikkat edeceğim. Bilmeyen arkadaşlar için. Demirlerimle kendime zırh yapacağım. İlk bölümden hayır. Olamaz. Şu yağmurdan nefret ediyorum. Şimdi zombiler damlar buraya.
Bakayım, video on iki buçuk dakika. on dört buçuk dakikada bitireceğim. yirmi iki ayranım var, çok güzel. Achievement açıldı. Şimdi bu çiğ dana eti, inek eti, neyse artık. Bunu pişirince az önce gördüğünüz gibi yaklaşık iki can doldurdu. Şimdi pişmişini yediğimde yaklaşık dört, dört can dolduracak. Kapıyı da açtık. O sırada ben kendime zırh yapayım. Zırh şu şekilde yapılıyor. Bu şekilde dizerek Iron Chest Plate yapıyoruz. Ee, ondan sonra yok, bu değil. Bu hiç değil. Ne yapıyorum ben ya? Ha, tam oldu. Heh. Bu şekilde dizilerek pantolon yapıyoruz. Ee, son olarak ne kaldı? Ayakkabı. Şu şekilde dizerek de ayakkabı yapıyoruz. Ve ilk bölümden de zırh setimizi tamamlamış oluyoruz. Artık kısaca uzun bir süre için ölümsüzüz. Yani şu an Nether'a bile gidebiliriz diamond bulursak. Aa, şey yapayım, yatak yapayım hemen. Yatak şu şekilde yapılıyor. Altta üç tane wooden plank, üstte üç tane wool. Şeyde yatağımız oluyor. Yatak geceyi hemen geçiriyor. Tabii şu an yatamıyoruz gece olmadığı için. Şu etlerimi de alayım. Biraz macera yaşayalım. Ben şuraya şey dikeyim. Buna bomba basarsak şey olması lazım. Yani videoda gördüğüm şekilde hiç denemedim ama bir videoda görmüştüm. Evet. Gördüğünüz gibi bayağı büyük bir ağacımız oldu. dört e, blok kalınlığında. Burası iki blok iki iki kalınlığında. Çok hoş görünüyor yani böyle. Eskiden evimi dörtten yapıyordum. Dört, evin üstünü tarla yapıyordum işte. Ağaç falan dikiyordum. Öyle. Şunu da alayım ya. Biraz cam yaparım olmazsa diyeceğim de. Bakayım ne kadar oldu. on dört buçuk dakika yaklaştı. İkinci bölüm birazdan biter. Hatta şimdi bitireyim ikinci bölümü. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bana Facebook'tan ulaşabilirsiniz. Yakında sayfamı açıyorum. Daha şimdi açamadım çünkü ismim tam netleşmedi. Azelza Gaming koymam büyük ihtimal. Arkadaşlarım da var çünkü. Azelza benim nickim. Ee, Facebook'tan bana özel mesaj atabilirsiniz. Tekrar izlediğiniz için teşekkürler. Ee, e, yeni bir slogan bulamadım. Neyse, iyi günler.